Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bunları açacağız.
Evet. Bakın kumsal ne aldı? Bir tane. Bakalım ne yazıyor üstünde. Köpük aldık. Köpük köpük. Süperstar köpük.
Bunu aldık, bir de açalım hadi.
Bunun adı neydi ya kumsal?
Baloncuk.
Hayır hayır. Işın kılıcı. Işın kılıçlı köpük aldık biz ya. Baloncuk aldık. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu da LOL bebeğin çim adamı. Çim adamı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Hani su veriyoruz, sonra uzuyor, kesiyoruz. Çok güzel oluyor.
Evet. Açalım.
Aç bakayım ne çıkacak.
Açalım.
Bunu yapacağız arkadaşlar. Bunu sulayacağız, uzatacağız. Yine videomuzu çekeceğiz. Ama siz de videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Biz bunu uzatacağız. Yine bir tane video çekeceğiz size.
Aa, çıkmış.
Hep birlikte göreceğiz bakalım nasıl uzayacak. Bakayım göstereyim arkadaşlara.
Aç.
Aç bakayım anneciğim. Ama anneciğim onun içinde toprak var. Dikkat et. Bakın şöyle içinde toprak var arkadaşlar. Çek annem, çek çek. Hop bak. Kaç tane? İki tane var. Bir. Onu da çıkar aşkım. Çıktı mı? Bu ne? İşte bunları koyacağız toprağa. Bunlar uzayacak. Çok güzel böyle saçları çıkacak. Böyle yeşil yeşil saçları olacak biliyor musun kumsal?
Başka bir şey çıkmadı.
Evet. Hadi dök, bir tanesini dökeceğiz şimdi içine. Annem ver toprak, o dökeceksin, ben dökeyim.
Aa,
Dur ben dökeyim anneciğim. Şöyle.
dökün dökeyim.
Hayır anneciğim sen dökersin, dur.
Bekle.
Önce şu arpalarımızı koyacağız içine. Bak ne dedim sana, bak. Ben sana açma demedim mi? Ne dedin? Dökmem. Bak döktün ama.
Anne dur, ben de koyacağım. Çeksene onu.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kumsal ne yaptı burayı? Dökmem dedi. Ben dedim ki kızım bekle dedim. Ben dökeyim dedim. Yok anne ben dökmem dedi. Ben dökmem anne dedi. Hepsini döktü ya. <laughs> Şimdi bunu açtım arkadaşlar. Bunu dökeceğiz böyle içine.
Arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle koyacağım içine.
Arkadaşlar ben bunu böyle yapıyorum.
Koydum. Şöyle sallayalım. Evet.
Arkadaşlar.
Şimdi bu kumsalı döktü. Toprağa dökeceğim üstüne. Evet, bir tane çim adam yapacağız diye ortalığın haline bakar mısınız arkadaşlar? Kumsalın eseri. Şöyle. Çok tatlı. Koydum onu da. Bakın burada ne yapacağımızı gösteriyor. Toprağı plastik kaba boşaltın diyor. Boşalttık. Tohumu toprağın üzerine dökün diyor. Karıştırma. Dök ve karıştırma. Abi biz onun ortasına döktük ama. Biz onu ortaya döktük ama biz onu kumsal biz yanlış yaptık. Biz gittik toprağa tohumunu ortaya koyduk. İnşallah öyle de çıkar. Görünmüyor şu an içinde tohum.
Her neyse. Sonra diyor ki 2 yemek kaşığı da su dök diyor. Tamam, şu an 2 yemek kaşığı ve güneşe bırak, her gün sula.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bunu güneşe bırakacağız. Her gün sulayacağız. Gittik buğday tohumu içine koyduk, iyi mi? Neyse artık inşallah çıkar kumsal. Şimdi ben iki kaşık su dökeceğim bunun içine. Şöyle göz kararı dökeyim işte. Dur annem. Aa, abi biz niye beceremiyoruz bunu ya? Bak bak, hem oradan dökülüyor hem oradan dökülüyor.
Anne ben susadım. Anne ben susadım.
Tamam, bu kadar su yeter. Al. Bu kadar su döktük içine. Şöyle. Herhalde yeter. Şimdi bunu güneşe koyacağız arkadaşlar. Her gün sulayacağız ve uzayacak. Yine size video çekeceğiz ve göreceksiniz nasıl uzayacak. İnşallah uzar yani, değil mi aşkım?
Evet.
Şimdi bu masayı düzelteceğiz. Sonra ışın kılıcımızın şeyini açacağız, tamam mı? Kapağını açıp köpükler yapacağız, tamam mı? Önce burayı bir temizleyeyim şöyle. Sihirli yapayım. Okus pokus. Tertemiz oldu. Evet kumsal, hadi aç anneciğim onu, bakalım nasıl baloncuklar çıkıyor onun içinden. Ya karıştırıyor önce. Onun suyunu sakın dökme, olur mu anneciğim? Çünkü normal deterjanla ve suyla olmuyor. Bunun suyu sihirli böyle.
Allah anne tut.
Ben tutayım.
İşte.
Üfle bakayım. Olmadı mı? Aa. Aa. Ay oldu iki tane. İki tane oldu. Aa, uçtu gitti. Ben sana bir sürü yapayım mı? İster misin? Sokamadın ki içine. Kumsal kırarsın ama bak öyle olmaz. Bak o şey kırılırsa çubuğu dağılmaz ki. Bir düzgün sokar mısın şunun içine? Oho, kumsal her şeyi böyle şeyli yapıyor. Üfle. Aha. Sen bence şey yap. Sen bunu tut, ben yapayım sana bol köpük. Tut ben yapayım. Bak geliyor. Geliyor. Bu niye olmuyor gı? Dur. Dur yeniden yapayım. Bak karıştır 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 çıkar. Donat. Görüyor musun köpükleri? Evet. Çok da işe yaramıyormuş bu ya. Çok güzel görünüyordu ama. Biraz sıkı tut. Karıştır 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 karıştır. Hop. Evet geliyor. Bak. Gördün mü?
Evet arkadaşlar.
Anne ben yapacağım.
Tamam tut tut bunu tut. Çok da işe yaramıyormuş ama ışın kılıcı olarak kullanır artık kumsal. Baloncuk olarak kullanamayacaksın ama ışın kılıcı olarak kullanabilirsin. Değil mi aşkım? Hop, hadi koy onu, koy koy koy. Evet. Aferin. Çıkar bakayım, üfle. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor ya.
Dur bir daha yapacağız.
Yap bakayım.
Karıştır karıştır.
Karıştır, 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 karıştır. Evet çıkar artık, yeter. Üfle. Olmuyor. Boşuna aldık ya bunu. Bir tane olmuş. Bak bak geliyor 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 geliyor. Git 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 düştü ya. <laughs> Of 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 of. Olmuyor ya. Işın kılıcı. Işın kılıcıyla köpükler. Köpükler.
Salla salla salla.
Salla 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 Fikret. Ne kadar sallarsan salla da benim olacaksın. Aa! Kumsal şimdi buraya da mahvetmeye niyetlenmiş. Biz en iyisi kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiyle kalın. Kumsalla kalın. Hoşça kalın.